Kimsenin bilmediği bu gerçek sizi şaşırtacak. Osmanlı'yı derinden sarsan, tüm İstanbul'u ve Avrupa'yı kasıp kavuran bir şahsiyet, Sabetay Sevi. Bir dönem, Osmanlı'nın en büyük dini ve toplumsal krizlerinden birinin fitilini ateşleyen bu kişi, kendisini Yahudilerin Mesih'i ve daha ötesi bir peygamber olarak ilan etti. Peki, Sabetay Sevi kimdi? Nasıl oldu da bir anda yüz binleri peşinden sürükledi, Osmanlı'nın dengelerini altüst etti? Tarih sahnesinde bir sahte peygamber olarak ortaya çıkan bu adamın hikayesi sadece bir aldatmacadan mı ibaret, yoksa derin toplumsal ve psikolojik dinamiklerin bir yansıması mı? Sabetay Sevi'nin doğumu ve yükselişi aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun en karmaşık dönemlerinden birine denk gelir. on yedinci yüzyılın ortalarında Osmanlı topraklarında sosyal huzursuzluk, ekonomik krizler ve dini gerilimler had safhadaydı. İstanbul, İzmir, Selanik gibi büyük liman şehirlerinde Yahudi cemaatleri ticaretin ve kültürün önemli bir parçasıydı. Sabetay Sevi, İzmir'de sıradan bir Yahudi ailesinin çocuğu olarak dünyaya geldi. Henüz genç yaşında mistik eğilimleriyle çevresinin dikkatini çekmeye başladı. Kendine has bir manevi arayış içerisindeydi ve alışılmışın dışında davranışlarıyla geleneksel otoritelere meydan okuyordu. O dönemin Yahudi dünyasında Mesih beklentisi oldukça yüksekti. Avrupa'daki pogromlar, Osmanlı'daki dinsel ve ekonomik baskılar halk arasında bir kurtarıcıya olan özlemi körüklüyordu. Sabetay Sevi bu atmosferde kendisini Mesih ilan etti. Mucizeler gerçekleştirdiği, kehanetlerde bulunduğu, ilahi güçler tarafından seçildiği söylentileri her yerde hızla yayıldı. Sonrasında Yahudi mistisizminin en gizemli geleneklerinden biri olan Kabalistik öğretileri kullanmaya başladı. İnsanlar onun etrafında toplanmaya, ona inanmaya ve hatta mal varlıklarını ona vermeye başladılar. Bununla da kalmadı, bir süre sonra Sabetay Sevi'nin ünü Osmanlı topraklarını aştı. Avrupa'daki Yahudi cemaatleri arasında yeni Mesih söylentisi fırtına gibi esti. Hollanda'dan İtalya'ya, Polonya'dan Mısır'a kadar Yahudi cemaatlerinde binlerce insan onun mucizelerine inandı. Ona mektuplar yazdı, dua etti. O dönemin iletişim olanakları düşünüldüğünde bilgi akışının ne kadar hızlı ve etkili olduğuna şaşırmamak elde değil. Bazı uzmanlar, Sabetay Sevi'nin bu kadar hızlı yayılmasının dönemin sosyal medya fenomenleriyle benzer bir etki yarattığını iddia ediyor. Sabetay Sevi'nin yükselişi Osmanlı yönetiminin de dikkatini çekti. Dinsel otoriteyi tehdit eden bir hareketin devlet için ne kadar tehlikeli olabileceği özellikle hem Müslüman hem Yahudi cemaatleri için büyük endişe kaynağıydı. Osmanlı bürokrasisi durumu kontrol altında tutulması gereken bir kriz olarak görmeye başladı. Sabetay Sevi'nin taraftarları ayaklanma noktasına geldiğinde devlet müdahale etmek zorunda kaldı. Sevi önce gözaltına alındı, sonra sultanın huzuruna çıkarıldı. Burada olaylar daha da ilginç bir hal aldı. Sabetay Sevi, sultanın huzurunda din değiştirmeye zorlandı ve Müslümanlığı kabul ettiğini açıkladı.
İşte tam bu noktada halk arasında büyük bir şaşkınlık ve hayal kırıklığı yaşandı. Sevi'nin Müslüman olması hem onu peygamber olarak gören Yahudi cemaatinde hem de Osmanlı yönetiminde derin soru işaretleri yarattı. Bazıları onun gerçekten inancını değiştirdiğine inanırken bazıları ise bunun bir taktik olduğunu, hayatta kalmak için mecburen bu yolu seçtiğini savundu. Bu olay Sabetayyalık denilen yeni ve karmaşık bir gizli topluluğun doğmasına yol açtı. Sabetay Sevi ve takipçileri görünüşte Müslüman olmuş gibi davranmaya başladılar. Ancak inançlarını gizlice yaşadılar, dini ritüellerini ve mistik öğretilerini saklı bir şekilde sürdürdüler. Böylece Osmanlı toplumunda dönme adı verilen kapalı bir grup oluştu. Bu topluluk yüzlerce yıl boyunca sırlarını korudu, kendi sosyal ve kültürel yapısını oluşturdu. Sabetay Sevi'nin etkisi sadece bir aldatmaca mıydı, yoksa Osmanlı'da azınlık psikolojisinin, kimlik arayışının ve mistisizmin bir sonucu muydu? Bu noktada uzmanlar ikiye ayrılıyor. Bazı tarihçiler Sabetay Sevi'nin bir tür sosyal psikoz dalgası yarattığını savunuyor. İnsanların toplu bir deliliğe kapıldığını savunuyor. Buna göre dönemin ekonomik ve toplumsal krizler insanların kurtarıcı arayışını uç noktalara taşımıştı. Sabetay Sevi toplumsal bir boşluğu doldurdu. Onun Mesih ilan edilmesi bir tür kitlesel hipnozdu. Bu görüşe göre onun sahte peygamberliği aslında bir sosyopsikolojik vakaydı. Diğer bir görüş ise Sabetay Sevi'nin hareketini bir tür bilinçli devrim olarak görüyor. Bu teoriye göre Sevi ve takipçileri baskıcı ortamda kendi kimliklerini korumak ve bir tür toplumsal güvenlik sağlamak için din değiştirme yoluna gitti. Aslında inançlarını gizli tutarak hayatta kaldılar. Dönmeler olarak bilinen bu topluluk Osmanlı'da ticarette, kültürde ve siyasette önemli roller üstlendi. Yani Sabetaycılık sadece bir aldatmaca değil, aynı zamanda bir azınlık stratejisi olarak da değerlendirilebilir. Sabetay Sevi'nin hayatı boyunca yaptığı eylemler dönemin Yahudi mistisizminin en radikal örneklerinden birini teşkil etti. Kabalistik ritüeller, gizli dualar, toplu tövbe ayinleri ve bazen uç noktadaki davranışları onun liderliğini mistik bir aurayla donattı. Onun etrafında toplanan insanlar kendilerini bir çeşit yeni ruhsal yolculuğun parçası olarak görüyorlardı. Ancak Osmanlı yönetimi için bu hareket potansiyel bir isyan ve toplumsal düzeni bozabilecek bir tehdit anlamına geliyordu. İlginç bir detay daha var. Sabetay Sevi'nin Müslüman olmasından sonra bile ona inananların bir kısmı onun Mesih olduğu inancını terk etmedi. Hatta din değiştirmesini Mesih'in gizli planının bir parçası olarak yorumlayanlar çıktı. Bu görüş, Mesih saklanıyor, zamanı gelince ortaya çıkacak şeklinde bir spekülasyon içeriyordu. Yani Sevi'nin hayatı boyunca etrafında oluşan söylentiler ve kehanetler ölümünden sonra bile varlığını sürdürdü. Bazı kişiler onun aslında ölmediğini, bir gün geri döneceğini savundular. Bu tarz iddialar daha çok spekülasyon düzeyinde kalsa da toplumsal belleğin ne kadar güçlü ve esnek olabileceğini gösteriyor. Sabetay Sevi'nin takipçileri Osmanlı'da dönme adıyla tanındı. Bugün bile Türkiye'de dönme topluluklarıyla ilgili birçok tartışma ve spekülasyon devam ediyor.
Bazı teorilere göre bu topluluk uzun yıllar boyunca devletin ve toplumun önemli noktalarında etkili oldu. İstanbul ve Selanik gibi şehirlerde ticaret, bankacılık, kültür ve siyaset alanında aktif rol oynadıkları iddia ediliyor. Kimileri bu iddiaları abartılı bulurken, kimileri ise Osmanlı'daki gizli kimliklerin modern Türkiye'ye kadar uzanan bir miras yarattığını savunuyor. Bilimsel ve objektif açıdan bakıldığında Sabetay Sevi'nin hikayesi, toplu inanç sistemlerinin nasıl şekillendiğini ve bir liderin toplumsal psikolojiyi nasıl yönlendirebileceğini gösteriyor. Sosyologlar ve psikologlar bu tür hareketlerin ortaya çıkışını genellikle kriz dönemleriyle ilişkilendiriyor. Büyük ekonomik ve sosyal sarsıntılar toplumda radikal kurtarıcı figürlere olan ilgiyi artırabiliyor. Sabetay Sevi örneğinde Mesih beklentisinin bir tür kolektif travma tepkisi olduğu yorumlanıyor. Yani toplumsal belirsizlik ortamında insanlar mistik ve olağanüstü çözüm yollarına sarılıyor. Dini liderlerin toplumu nasıl etkileyebileceği, bir kişinin peygamber olarak ilan edilmesinin sadece dini değil, toplumsal ve siyasi sonuçlar doğurabileceği Sabetay'ın hikayesinde net bir şekilde görülüyor. Osmanlı yönetimi için bu tür hareketler devletin otoritesini zedeleyebilecek, toplumsal düzeni bozabilecek dinamiklerdi. Bu yüzden Sevi'nin hareketi hem dini hem de siyasi bir tehdit olarak değerlendirildi. Ancak Sabetaycılık gibi kapalı toplulukların uzun vadede ne kadar başarılı olabildiği hala tartışmalı bir konu. Bir diğer çarpıcı detaysa Sevi'nin Müslümanlığı kabul etmesinden sonra bile inançlarının tamamen yok olmadığı. Dönmeler yüzlerce yıl boyunca tamamen asimile olmadılar. Kendi geleneklerini ve ritüellerini gizli şekilde sürdürdüler. Bu durum topluluk psikolojisinin ve kimlik koruma güdüsünün ne kadar kuvvetli olabileceğini gösteriyor. Özellikle azınlık gruplarında dışarıdan gelen baskılara karşı içsel dayanıklılık ve kendine özgü yollar geliştirme eğilimi sıkça görülüyor. Sabetay Sevi ve dönmelerin hikayesi günümüzde bile tartışma konusu olmaya devam ediyor. Bazı yorumlara göre modern Türkiye'de kimlik tartışmaları, azınlık psikolojisi ve dini grupların toplumsal rolü gibi meseleler Sabetaycılığın bıraktığı izlerle açıklanabilir. Örneğin gizli toplulukların devlet yönetiminde, kültürel hayatın şekillenmesinde oynadığı rol hakkındaki spekülasyonlar hala gündemde. Elbette bu iddiaların bir kısmı spekülasyon düzeyinde kalıyor. Somut kanıtlara ulaşmak çoğu zaman güç. Ancak şu da bir gerçek ki Sabetay'ın hikayesi Osmanlı'dan günümüze uzanan bir toplumsal ve kültürel miras olarak canlılığını koruyor.
Bugün, Sabetaycılık ile ilgili yapılan akademik çalışmalar, bu hareketin sadece dini bir fenomenden ibaret olmadığını, aynı zamanda toplumsal değişimlerin, kimlik arayışlarının ve psikolojik süreçlerin bir yansıması olduğunu gösteriyor. Bazı araştırmacılar, Sabetay Sevi'nin sahte peygamber olmasının ötesinde bir dönemin ruhunu yakalamış karizmatik bir lider olduğunu savunuyor.
Ona inananların yaşadığı hayal kırıklıkları, umutlar ve sosyal değişim talepleri aslında insan topluluklarının değişime karşı gösterdiği tepkilerin evrensel örneklerinden biri olarak değerlendiriliyor. Sabetay Sevi'nin Osmanlı toplumunda yarattığı dalga sadece bir dini kriz değil, aynı zamanda bir toplumsal laboratuvar gibi inceleniyor. O dönemde devlet ve toplum arasındaki güç dengeleri, azınlıkların kendi kimliklerini koruma mücadeleleri ve liderin karizması arasındaki ilişkiler bugünkü sosyolojik teorilerle açıklanabilir. Bazı akademisyenler Sabetay Sevi'nin hareketini bir tür dini devrim olarak tanımlıyor. Kimileri ise bunu bir psikolojik kriz olarak görüyor. Gerçek şu ki, Sabetay Sevi olayının nedeni ve sonuçları konusunda kesin bir görüş birliği yok. Sabetay Sevi'nin hikayesinin bugünkü yansımalarına bakıldığında, kimlik ve din konusundaki tartışmaların hala devam ettiğini görüyoruz. Türkiye'de ve dünyada kapalı topluluklar, gizli ritüeller ve azınlık psikolojisi gibi konular üzerine yapılan tartışmalar, Sabetaycılıkla ilgili efsanelerin ve teorilerin etkisini sürdürüyor. Bazı kişiler, modern Türkiye'de devletin ve toplumun kilit noktalarında dönme topluluğunun etkili olduğuna inanıyor. Bu iddiaların çoğu spekülasyon niteliğinde olsa da toplumsal hafızada Sabetay Sevi'nin adı hala bir sır ve tartışma konusu olarak kalıyor. Sabetay Sevi'nin yaşadığı dönemde Osmanlı toplumunun dini yapısı da oldukça karmaşıktı. Müslüman çoğunluğun yanında Yahudiler, Hristiyanlar ve diğer inanç grupları bir arada yaşıyordu. Din değiştirme ve kimliğini gizleme gibi olaylar sadece Sabetay Sevi'nin takipçilerine özgü değildi. Tarihte birçok azınlık hayatta kalabilmek için kimliğini gizleme yoluna gitmiştir. Fakat Sabetaycılık bu hareketlerin en organize ve etkili örneklerinden biri olarak öne çıkıyor. Dönmelerin Osmanlı toplumu içinde kapalı bir grup olarak varlığını sürdürebilmesi, sosyolojik açıdan incelendiğinde sosyal yapının ne kadar esnek ve değişken olabileceğini gösteriyor. Bazı spekülasyonlarda dönmelerin modern Türkiye'de önemli siyasi ve ekonomik roller üstlendiği iddia ediliyor. Özellikle İstanbul ve Selanik'teki ticaret hayatının gelişmesinde dönme topluluğunun etkili olduğu görüşü sıkça dile getiriliyor. Yine bu iddiaların çoğu kesin kanıtlara dayanmasa da toplumsal algı üzerinde büyük bir etkisi var. Hatta bazı komplo teorileri dönme topluluğunu devletin en üst makamlarına kadar taşır. Fakat bu tarz iddiaların bilimsel açıdan geçerliliği sorgulanmakta. Sabetay Sevi'nin peygamberlik iddiasının Osmanlı toplumunda böyle bir karşılık bulmasının arka planında sadece dini değil, aynı zamanda politik, ekonomik ve kültürel faktörler yatıyor. O dönemde Yahudi cemaatlerinin sosyal statüsü, devletin azınlıklara karşı uyguladığı politikalar, toplumsal krizler ve gelecek kaygısı Sabetay Sevi'nin Mesih olarak kabul edilmesinde etkili oldu. İnsanlar bir kurtarıcıya duyulan özlemle onun etrafında bir umut hareketi başlattılar. Fakat bu umut kısa sürede hayal kırıklığına dönüştü ve kitlesel bir travma olarak tarihe geçti. Bugün Sabetay Sevi'nin hikayesinden çıkarılacak en önemli derslerden biri, toplumsal psikolojinin ve lider karizmasının ne kadar güçlü olabileceği Dini hareketlerin yalnızca inanç değil, aynı zamanda toplumsal değişim potansiyeli taşıdığıdır. Bir sahte peygamberin yüz binlerce insanı peşinden sürükleyebildiği gerçeği, tarihte benzer birçok örneği akla getiriyor. Liderlik, kriz ve kimlik arayışı arasındaki ilişki, Sabetay Sevi vakasında olduğu gibi toplumların dönüm noktalarında kendini gösterebiliyor. Son olarak Sabetay Sevi'nin Osmanlı'daki etkisinin günümüz Türkiye'sinde bile tartışılıyor olması, tarihin ne kadar canlı ve güncel kalabildiğinin göstergesi. Dini liderlik, azınlık psikolojisi, toplumsal değişim ve kimlik mücadeleleri gibi temalar bugün hala sosyal bilimlerin ana konusu olmaya devam ediyor. Sabetay Sevi'nin hikayesi sadece bir sahte peygamber vakası değil, aynı zamanda insan toplumlarının nasıl şekillendiğine, değişime nasıl tepki verdiğine dair evrensel bir örnek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Sizce bu konudaki en ilginç detay hangisiydi? Yorumlarda tartışalım. Hangi detayın sizi en çok şaşırttığını yorumlarda yazın. Bu tür içeriklerden daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun. Bu içerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.